Aldanma düşmanın fikirlerine, kanma yalan yanlış zikirlerine, tertemiz kalbini pis kirlerine batırmadan uyan, bekleme şoku, hakikati öğren, ilmihal oku. Din nakildir evlat, değişir sanma. Bana göre diyenlere inanma. Dünyanı karartma, ahirette yanma. Hedefe ulaştır çektiğin oku, ecdat yadigarı ilmihal oku. Sapıklar, sapkınlar sardı her yanı. Sen Türk evladısın, kendini tanı. Oku öğren ehli sünnet atanı. Aynı ruh bu aynı ten, hep aynı doku. Tertemiz kaynaktan ilmihal oku. Okudukça dersin buymuş hakikat. Kalbin tatmin olur, ruhunda kat kat. Asrı saadetten, aşktan öte tat. Ruhunu kuşatır o eşsiz koku. Fırsatı kaçırma. Tam ilmihal seadeti ebediye oku.